Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte King Craft serimize yeniden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yer altında bir ev yapacağız arkadaşlar. Ama çok iyi olacak yani. Yani yer altına ev yapacağız derken bayağı iyi yapacağız. Şimdi yani böyle kazacağız. Böyle kaz kaz gideceğiz. Etrafı kazacağız. Şöyle. Arkadaşlar böyle etraf kazacağız, sonra buralara e, duvardan kağıt dizeceğiz. Yani buraya şey yapacağız sonra. Tahtaları dizeceğiz falan filan yapacağız işte. Şu anda yarısını yaptık evin. Yani yarısını kazdık. Arkadaşlar yer altında ev yapmak o kadar kolay değil. Çünkü her tarafı kazıyorsun. Arkadaşlar bir de öyle bir şey var ki o kadar kötü yani. Nım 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 nım. Arkadaşlar kedimin sesi. Ay. Arkadaşlar çat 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 çat. Tamam, burayı da kazdık. Çok iyi oluyor. Tamam, şu anda evimiz. Böyle. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, burası tamam. Öylesine yaptım zaten, kapatacağım ki. Çıkışı da yapacağız. Tamam, şöyle yere de. Arkadaşlar bayağı güzel yapacağız ama yeraltı evini. Mesela kendimize bir oda yapacağız falan filan yapacağız işte. Çat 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 çat. Tamamdır arkadaşlar, bir dakika. Şöyle. Şimdi şuraları da kıralım. Buraları bir kat kıracağım çünkü arkadaşlar burasını şey yapacağım. Ee, buraları çünkü şey yapacağım. Bir oda yapacağım burayı. Diğer kalan yerleri de falan şurayı başka yer yapacağım.
Tamam arkadaşlar, burası bir oda. Toprak olması gerekiyor arkadaşlar her tarafın. Ama öyle olmayacak. İyi izleyin. Ne yapacağımı. Evet. Evet. Burası benim odam olduğu için özen göstermem gerekiyor. Bu odayı yaparken. O yüzden de evet. Amacım da buydu zaten. Evet. Tamam, burayı da yaptım. Tepeyi kazamam. Eğer tepeyi kazarsam çünkü komple şey gider. E, havası açılır. Ve ilk defa yapıyorum böyle bir ev. Normalde hiç yapmazdım. Burası benim odam olacak. Çok güzel olacak. Tamamdır. Şimdi yerlere gelelim. Arkadaşlar tamam. Şöyle şuraları da açalım. Buradan, buradan sonrasını kazmayacağım. Arkadaşlar birazcık uzun bir video olabilir bu. Tamam, odamı şimdi ışıklandırma verelim. Tamamdır. Odamız tamam. Son olarak bir de şeyimizi de ekleyelim. Kapı. Hop. Bam. Ama ilk önce şunu unuttuk. Tamamdır. Odamız hazır. Şimdi odayı dizayn edelim. Ay şunu şöyle çek. Um, ne yapsak? Tamam. Şöyle yapalım. Sonra meşale. Ay meşale diyorum. Sandık, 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 sandık. Sandık alalım. Ve çalışma masası. Çalışma masası.
Eşyalarımın kapılardan bir tanesini al. Hepsini. Hepsini koyalım, bir tane alalım. Bir tane al. Bir tane al. Arkadaşlar hepsini koyuyorum. Gerek olmayanları direkt koyuyorum. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraları yapmadık. Unuttuk buraları. Arkadaşlar yerleri de unutmayalım yani, değil mi? Arkadaşlar bir dakika. Ee, arkadaşlar şimdi burayı da yaptığımıza göre şey yapacağız o zaman. Ee, hani şöyle yaparlar ya. E, şimdi buraya sandık odası yaparlar ya, onu yapacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi o sandık odasını yapmaya çalışacağım. Aslında bir dakika. Ben niye gizli bir oda yapmıyorum? Tamam, kır. Tamam. Hop. Arka ay. Arkadaşlar sesini kıstım oyunun. Dur iyice kısalım şöyle. Tamamdır. Tamam. Arkadaşlar çıkışımız burada. Çıkışı kapa. Çünkü çıkışımız şuradan yapacağım. Yok buradan değil, şurada. Şurada merdiven yapacağım. Merdiven, merdiven. Merdiven. Tamam. Tamam ama arkadaşlar demir merdiven koyacağım. Ay şundan koyacağım. Şu kılıçlardaydı. Tamam. Evet. Çok güzel oldu. Bunu da kapayalım. Tamam, şimdi evimizin asıl yerine gelelim. Kır, koy. Asıl yerine gelir mi?
Şöyle koy. Yerler. Arkadaşlar yerleri yapalım çünkü yerler katman kayası olmayacak. Yerler katman kayası olursa kötü olur. Arkadaşlar kedimi de videonun sonunda göstermeye çalışırım ama göstermem diye düşünüyorum. Çünkü ee, videom bayağı uzun olacak gibi duruyor ve kedimin sesi bundan çok tatlı sesi var. Tasmasının sesi. Kedim yapıyor bunları. Arkadaşlar yerleri de bir güzel yapıyoruz ama aşırı güzel yapıyoruz yani. Evet, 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 evet. Evet. Tamamdır. Kendi odam. Arkadaşlar şöyle. Tamam. Çok da büyüttük yani. Bir tane küçücük evdi bu. Tamamdır. Şöyle. Tamam, sadece şurası kaldı. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Na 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 na. Hop hop. Tahtaları da kırıyorum çünkü her tarafı kırıyorum. Tamam. Arkadaşlar kedim geldi. Bakın hepsi tüm tasma sesleri kedimin sesi. Oh yeah. Gece olmuş galiba. Biz hemen kapayalım şurayı da. Evin etrafını kaplayamıyorum artık. Çok fazla oluyor. Arkadaşlar şöyle evimizin altını kapladık. Arkadaşlar evimizin etrafını kaplayamadım. Sadece odamı kaplayabildim çünkü odam kısa küçüktü. Bak. Evet gece olmuyor ama biz uyumayacağız. <laughs> Tamamdır. Şunları da koyduğumuza göre. Tamam, ne yapabilirim şimdi? Şuraya sandıkları koymaya başlayabilirim. Arkadaşlar bir tanesini yemek sandığı diye tabelayla yazacağım. Bir dakika. Tamam. Tamam, yemek sandığı diye yazmayacağım. Yemek de koyalım. Yemekler şurada olur. Karpuz, tamam. Altın avuç. Buraya başka bir şey yapacağım. Pişmiş tavuk. Hmm, şuradan en üste koyalım. Hop. Bu üstler açılmıyor. Tahmin edemedim onu. Tamam. Ve tamam. Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, evimizi de dizayn ettik. Çok güzel bir evimiz oldu. Arkadaşlar şöyle odamıza girip kapımızı kapayalım. Ve uyuyalım. Neyse arkadaşlar. Şöyle ev setimizi de alalım. Aşırı güzel setimizi meydana çıkarıyoruz. Yani çat, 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 çat. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yer altında, King craft'ta yer altında bir ev yaptık. Hatta sizinle dışarıda çıkayım. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma da abone olun arkadaşlar. Çünkü biz bunları çekerken çok emek sarf ediyoruz. Arkadaşlar e, şu an başka bir şey diyeceğim kalmadı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bye bye.